Too. I'm the flyest thing walking through junior high school, so make room next to your little backstreet post. 'Cause Bow Wow see it, it's over. You heard?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Geçen hafta bir video attık biliyorsunuz ki YKS <laughs> hakkında. Çok önemli açıklamalarda bulunduğumuz bir video oldu. O videonun akabinde yeni bir video atma ihtiyacı hissettim demeyeceğim. Zaten cuma günü video atacağımızı söylemiştik. Cuma oldu. Bugün hepinizin cuması mübarek olsun diyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Şimdi açıklamaların devamı tabii ki de gelecek. Ama öncelikle attığım videoya gelen bazı yorumlar var. O yorumları beraberce değerlendirmek istiyorum sizinle. O yorumları değerlendirdikten sonra hareket edeceğim. Şimdi geçen hafta ne demiştik? İyi üniversitelerde olmak koçluk yapmaya yetmiyor. Koçluk yapmaya yeterli olmayacaktır. İyi üniversiteler kazanarak YouTube'da influencerlık yapmak çok mantıklı şeyler değildir. Burada 17-18 yaşında arkadaşlarımızı kandırmaya hiç gerek yok diye bunu söylemiştim. İyi üniversitelerde okuyarak karşınızdaki insanla görüşme yaptığınızda onu da iyi üniversite kazandıracaksınız anlamına gelmiyor. Bu sizin türbeye gidip de türbeye işte çapı, tülbent bağlayıp oradaki zattan bir şeyler istemenizle eşdeğerdir. Hiçbir farkı yoktur. Tamam mı? Bunu ben size açık yüreklilikle söylemek istiyorum. İkincisi, internet sitelerindeki üniversite öğrencilerini görmüşsünüzdür. Bunları zaten ufak çaplı bir baktığınız zaman bunu görebileceksiniz. İnternet sitesi üzerindeki koçların tamamı üniversite öğrencisi. Hepsinin üniversite öğrencisi olduğunu söyledik. Şimdi bana gelen yorumlardan bir tanesine şöyle ufak bir açıklama yaparak videoya devam edeyim. Arkadaşlar bana yazmış ki arkadaşlarınız. Zeynep Kaplan, kanka senin de 8 dakika boyunca rehberlik kanallarına sallayıp sonra benimki gelecek demen ayrı bir ironi. Şimdi Zeynep, ben size geçen hafta söyleyemedim ama benim işim bu, tamam mı? Ana işim bu olduğu için benim böyle videolar atmam gayet normal değil mi? İyi bir üniversiteden mezunum deyip işte kimlik kartımı göstererek bakın ben burada şu kadar derece yaptım diyerek bu işi yapmayacağım. Bunu yapmanın da mantıksız olduğunu söylüyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Senin mahallendeki bir diş kliniğinde, tamam mı? Bir diş hekiminin yanında diş teknisyeni olarak çalışan birinin ertesi yıl arka sokakta diş hekimliği kliniği açması ve senin oraya gidip diş çektirmen ne kadar mantıklı? Adam diş hekimi değil ki. Adam klinisyen değil ki. Adam diş teknisyeni. Anladın mı? Yani bunu örnek olarak söylüyorum. Bunun gibi bir sürü örnek verilebilir burada. Ben iyi bir üniversite kazandığımda sana iyi bir şekilde koçluk yapacağım anlamına gelmez ki bu. Aşağıya attıkları yorumları okudunuz mu? Onları buraya koyun. Koyun buraya arkadaşlar. Heh. Onları koysunlar, tamam mı? Siz de okuyun bir önceki videoda. Diyor ki ben diyor, bakın istatistiksel konuşacağım size, tamam mı? O tarafın diliyle konuşacağım. Matematiksel bakılıyor çünkü olaya. Deniliyor ki yılda 3 milyon öğrenci sınava giriyor mu? Heh. Yılda 3 milyon öğrencinin en az 100 bin tanesi benim videolarımı izliyor mu? İzliyor. Heh. 100 bin tanesi benim videolarımı izledikten sonra ne oluyor arkadaşlar? En azından 10 bin tanesine koçluk görüşmesi satabilir miyim? Kendim görüşmüyorum. Kendim görüşmüyorum, bakın dikkat edin. Çünkü benim ön planda olup kendi sitemin reklamını yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Bunu nasıl yapacağım? Ben internet sitesi açacağım. Ondan sonra üniversitemdeki kantinlere giderek bunu yayacağım. Üniversitemdeki arkadaşları buraya çektikten sonra benim ağıma takılan üniversite hazırlık öğrencilerini bu arkadaşlara yönlendireceğim. Onlar üzerinden para kazanacağım. Ufak çaplı bir hesaplama yapalım. Mesela diyelim ki 1000 tane öğrenci bu siteden koçluk aldı. Tamam mı? En az 4 görüşme yapacaksınız diye de bir talimat var. 4 tane görüşme 4000 görüşme yapar. 500 TL'den hesaplayın siz buradan ne kadar para çıkıyor. O 500 TL'nin de 300 TL'si üniversite öğrencisine, 200 TL'si benim cebime kalır. Cebime. Anladınız mı? Çok basit. Burada da 10 dakika video çekerim. 10 dakikalık videonun içerisinde kendi reklamımı iyice yedirdikten sonra internet sitemi veririm. Sürekli vermem ama arada veririm. Çünkü bunun taktiklerini biliyorum. Bakın taktiksel, matematiksel yaklaşılıyor. Anladınız mı? Matematik işi başka bir boyuta götürüyor. Ben size geçen hafta dedim ki bir üniversite öğrencisiyle, iyi bir üniversite öğrencisiyle konuştuğunuz zaman, tamam mı? Ben diyelim ki nereyi kazanan? Koç Üniversitesi'ni kazanan bir üniversite öğrencisiyle konuştuğunda Koç Üniversitesi'ni kazanmayacaksın. Tamam. Sana bu anlamda bu fayda sağlamayacak. Bir de siz bu insanların videolarının altına gidip yazıyorsunuz ki hocam, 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 hocam. Ne hocası mesela bunlar? Neden bunlara hocam diyorsunuz? Bunu hiç doğru bulmadım mesela. Ben size açık açık söyleyeyim. Hocam, hocam, hocam. Hoca değil ki bunlar. Ne hocası? Beraber ufak bir matematik hesabı yaptık. Şimdi şöyle daha geniş çaplı düşünelim. Kendisini ifşa ediyor demiştim. Kendilerini ifşa ettiler ve onları kendi kazdıkları kuyuya attık demiştim ya. Şimdi videonun içerisinde, bir tane videosunun içerisinde diyor ki ben diyor üniversitede diyor nasıl diyor BMW aldım diyor. Nasıl diyor Mercedes aldım diyor. Bunu size anlatayım diyor. Bunu derece yaparak elde ettiğini söylüyor. Derece yaparak Mercedes kapısına çekmiş. Ama daha sonrasında siteye girip baktığınız zaman bir sürü öğrenci olduğunu orada görebilirsiniz. Tek başına oluşturulmuş bir şey değil. Burada devamında arkadaşlarının, işte diğer arkadaşlarının şimdi kriptoda bir düşüş büyük ihtimalle yaşandığı için tekrardan biz kendi alanımız olan buraya yönelelim diyorlar herhalde. Siz neden mesela bir şirkette gidip çalışmıyorsunuz? Ben de bunu size soruyorum. Neden kendi alanınızla ilgili bir şey yapmıyorsunuz? Çünkü burası size rahat geliyor değil mi? Burası basit. Yani kameranın karşısına geçip 3-5 dakika 10 dakika video çekip onu bir kurgucuya kurgulatıp ondan sonra oradan kendi ekmeğinizin peşine düşüyorsunuz. Buradaki çocukları kandırmaktan vazgeçin. Bu çocukları size yedirmem. Ben de size bu kadar söylüyorum. Ve bu videoları izleyen çocukların hepsi bilinçlenecek. Ne olacak ondan sonra? Siz paşa paşa mesleğinize döneceksiniz. Tamam. Paşa paşa mesleğinize döneceksiniz. Doktorlara vesaire de geleceğim. Orada doktorlar da aynı şeyleri yapıyor. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz mesela? Ameliyatta bizim karnımızda makas mı unutacaksınız? Herkes kendi alanına dönsün. Herkes kendi alanındaki işleri icra etsin. Bu sitelerde kapatılsın. Siteleri yavaş yavaş, yavaş yavaş kapatın. Ben size bunu söyleyeyim. Ya bir de bana telif atacaklarmış galiba. Öyle yorumlar geldi. Sizi kayyumunuza şikayet ederim bak. Beni sinirlendirmeyin. Tamam. Öyle telif melif. Yani diyorlar ki daha önce bu şekilde içerikler çeken arkadaşlar oldu. Onlara telif geldi. Onlar bir iki videodan sonra uzadılar gittiler. Ne telif atıyorlar hayırdır? Ben söyleyeyim.
Telif arkadaşlar, ben kimsenin burada adını, sanını, BMW'sini falan söylemiyorum ki. Hiçbir şey hakkında bir bilgi vermiyorum size. O yüzden bizimle alakalı bir problem olacağını düşünmüyorum. Siz rahat olun, içiniz rahat olsun. Yorumlara geleceğim. Yorumlara geleceğim. Şunu çok öncelikle arkadaşlardan bir tanesi yazmış ki sen de aynısın, hiçbir farkın yok. Sen de belli bir süre sonra oraya dönersin. Şimdi bakın, düz mantık yaklaşmayın videolara. Videoların tamamını izleyin. Tamam. Videoda size anlatmak istediğim şeyleri detaylı bir şekilde zihninizin süzgecinden geçirin. Çok net ne demek istediğimi anlayacaksınız. Benim yüzümde maske var. Benim birisiyle bireyselde görüşme imkanım var mı? Yok. Değil mi? Yani diyelim ki sen benden koçluk almak istedin. Benden koçluk falan alamazsın. Benden koçluk falan almak diye bir şey yok. Bir kere bunu bir tarafa kaldırdım. Tamam mı? O yorumu çürütmüş oldum. Çünkü yorum bu şekilde atılmış. Hani şu iddia ediliyor. Sen de bu alanda uzman olduğunu iddia ediyorsun. Devamında sen de aynı şekilde koçluk sistemi yapacaksın bize. YouTube üzerinden hiçbir öğrenciyle görüşmeyeceğim. Çünkü görüşemem. Görüşürsem olmaz değil mi? Yüzümde maske var. Maskeyi mi çıkartacağım? Maskeyle mi görüşme sağlayacağım? Tamam. Bu yorum çürümüş oldu. Bir tane arkadaş da 250 bine girmiş rehberlik öğretmeni bize ne yaptırabilir ki de diyor. Bu şekilde bir yorum gördüm. Rehberlik öğretmenlerinin de zaten korkusu bu. Aslında diyorlar ki ne yapabiliriz ki, zaten alanda kendisini kanıtlamış. Kendinizi sınavla mı kanıtlıyorsunuz? Adam sizin AYT'ye ne zaman başlamanıza kendisi karar veriyor mesela. Neden? Sizin AYT'ye ne zaman başlayacağınıza kendileri karar veriyor. Kimi izleyeceğinize kendileri karar veriyor. Orada mesela çok büyük yanılgılar var. Onu da bir sonraki hafta anlatırım. Bu hafta birazcık daha şu şeyden gidelim. Yorumlar üzerinden gidelim. Yorumlara bakalım bir. Mesela demiş ki onların yaptıkları ticaret üzerinden prim kasıp içerik üretiyorsun. Bir de gidip onlara laf atıyorsun. Senin onlardan farkın yok. Zaten videonun son dakikalarında amacının ne olduğunu belli ettin. Ben daha demin de söyledim. Kimseyle bireysel görüşme yapmayacağım. Hadi bakalım. İsmini verelim. Emir Özkaya. Emir Özkaya yazmış. Emir, kimseyle bireysel görüşme yapmayacağım. Sen de dahil. O yüzden için rahat olabilir. Kendi primimi de kasmıyorum. Videonun son dakikalarında BOSS Coğrafya kanalından bahsetmiştim. Bir daha da asla bahsetmem. Hocam bana yardımcı oluyor. Biz beraber bu işin içerisindeyiz diye. Orada da eğitimin paralı olmaması gerektiği ve parasız da güzel işler çıkartılabileceğini gösterebilmek adına oluşturduğumuz bir kanaldı. Bu videoyu izleyen hiç kimsenin de oraya gidip abone olmasını istemiyorum diyebilirim. Zaten bir hafta içerisinde 3000 abone yapmış bir kanaldan bahsediyorum. Sizce başarılı olur mu? Daha sonrasında olmaz mı? Anlatabiliyor muyum? Bir de diyorsunuz ki onlardan prim kasıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, onların takipçi kitleleri çok yüksek. Bu videonun altına gelip beni linçleyebilirler. Ben bunu nasıl göze alayım da böyle bir içerik çekeyim? Normal bir YKS rutin videosu çekerek de aynı etkiyi yakalayabilirim. Yani bu videolar izleniyor. Ama neden bunu yapmadım? Yani seni bu konuda düşünmeye davet ediyorum. Abi tamam haklısın da milletin kazıklanmış olması seni neden bu kadar geriyor? İşte bakın bu tarz yorumlar gerçekten çok... Bu bataklığın kazığını yiyen bilir. Bedavadan ulaşabileceğiniz bilgileri koçluk adı altında 2-3 bin lira aralarında para istiyorlar. Bununla mücadele etmeni takdir ettim. Takipteyim, başarılar. Teşekkür ederim. Devam edeceğiz. Üniversite öğrencilerini doldurmuşlar siteye dedim.
Tamam mı? Size de dedim koçluk yaptırıyorlar dedim. Bunu açık ve net bir şekilde söyledim. Bunu söyledikten sonra daha ben size ne söyleyebilirim ki? Orada ruh sağlığı uzmanı var mı? Rehberlikçi var mı? PDR'ci var mı? Psikolog var mı? Psikiyatr var mı? Yok. Hepsi üniversitenin farklı bölümlerinde okuyan farklı öğrenciler. Doğru mu? Ha, bir tane de amca var, 45 yaşında, 10 senedir sınava giriyor. Derece yapıyor. Amca bak bu işler böyle olmuyor, ben sana söyleyeyim. Sürekli derece yaparak, derece yaptığını iddia ederek işte buraya çıkıp da işte ben şöyle derece yaptım, şöyle kazandım, şu şekilde soruları çözdüm falan gibi. Koçluk bu şekilde işlemiyor. Size bunu kim böyle öğrettiyse, tamam mı? Kimse öğretmemiş, kendiniz bu şekilde ilerliyorsunuz. 3-5 bin lira görüşme ücreti alarak öğrencilerle görüşüyorsunuz. Bunu da yapmayın. Bu da sağlıklı bir yöntem. Ve dahası arkadaşlar, koçluk görüşmesi alanların itirafları bizim sayfanın altında. İtirafları genel olarak silmiyorum. Bir de işte prim kasıyorsun falan diyorsunuz ya. Mesela bir tane yorum gelmiş. İşte sen bunlar üzerinden prim kasarak kendi videolarını izletmeye çalışıyorsun veya işte kendi reklamını yapıyorsun gibi yorumlar gelmiş. Yoruma mesela 12 tane like gelmiş. Tek elimle bu yorumu silebilir miyim? Silebilir miyim? Size soruyorum. Silebilirim değil mi? Ama silmedim. Neden? Objektif olsun diye. Eğer takipçi toplamak istesem, eğer bu işi bu şekilde ilerletmek istediğimi düşünsem, tamam mı? Onlardan biri gibi olsam, onlardan biri gibi asla değilim. Asla olamayız. Asla onlar benim gibi birisi olamaz daha doğrusu. O yorumu silerdim. Hodri Meydan açıklama gelsin arkadaşlar. Ben açıklama bekliyorum. Tamam mı? Yani hayır, biz oraya üniversite öğrencilerini doldurmadık. Onlar aslında rehberlikçiler. Onların aslında alanları bu. Onlar aslında bu işi yapıyorlar falan diye bir açıklama bekliyorum insanlardan. Bu şekilde koçluk görüşmeleri alan insanların yorumlarını da ilk videodan gidin izleyin. Bir sonraki hafta görüşürüz.